Bir hocanın önüne çöküp o hocadan almak, öğrenmek lazım. Ya hocam ben okuyorum oluyor işte. Ben yapıyorum. E tamam da şimdi bakalım oraya gidince olacak mı olmayacak mı? Hepimiz gidiyoruz ahirete, değil mi? Ben yaptım oldu. E yaptım olduğuyla olmuyor ki bu iş yani. Bir iş yaptığın zaman, bir eksik olduğu zaman, bir kontrole girdiğin zaman, değil mi? Bir çevirmeye girdiğin zaman polis çevirmesine muayenen yok. Sigortan yok, bilmem nen yok, onlar yok, düzgün değil. E çevirmeye girdiğin zaman diyor musun yani ben yaptım oldu, değil mi? Sigortayı yaptırman lazım. Muayeneyi yaptırman lazım. Eksik varsa yaptırman lazım eksikleri. Yoksa aksi takdirde cezası var. Öyle değil mi? Yani şu dünyada bile bazı şeylerin cezai müeyyidiyesi varken ahirette ceza olmayacak mı? İnsanlar ne kadar kaçarsa kaçsın bu ceza muhakkak olacak. Allah Celle Celaluhu cezaya kalmadan, cezaya düşmeden Allah hatalarımızı, eksiklerimizi affettirebilmek nasip eylesin.